Yok bir sitemim. Vay be. Sene 2000 kaç? 2008, 2009, o zaman kaç yaşındayım? Kaç? 6 mı? 7 yaşındayım. Tamam mı? Öyle geziniyorum. Mersin'deyiz o zaman. Bir boya almışım. Bir ayakkabı. Bir fırça. Dedim ben boyacı olacağım. Öyle. Hayat macerası başladı işte. O zaman küçüğüz tabi. Kahvelerde öyle geziniyoruz. Para desen yok. Ama böyle çalışma konusunda her zaman şeyim yani, çalışkanımdır yani, o yok bu iş böyle, yok böyle, yok böyle. Yok yani, ne iş bulduysam yaptım hayatım boyunca, işten kaçmadım. Hiçbir zaman. İşten hiçbir zaman kaçmadım ben. Her zaman kendi ekmeğimi, kendi yemeğimi kendim yaptım, kendim kazandım. Pişman mıyım? Pişman değilim Allah'a şükür. Hep sıkıntı çok mu çektik? Çok çektik. Rahata kavuştuk mu? Kavuşmadık ama da yol devam ediyor yani. Bakalım Allah yüzümüze gülecek inşallah. İnşallah beklediğimiz, ümit ettiğimiz o hayatı yaşayacağız. Ha bugün, ha yarın bilmiyorum. Ama bir gün o gün gelecek yani. Bir gün o gün gelecek. İnşallah. Allah öyle şey yapıyorum yani. Ayakkabı boyamak bir sanattır. Öyle herkes yapamaz bu işi. Öyle önce ayakkabıyı temizleyeceksin fırçayla, tamam mı? Temizlikten sonra diş macunuyla ayakkabının köşelerini, o aralarını sokacaksın. Sonra ayakkabıyı tutacağım böyle elinle, ayakkabıyı hareket edeceksin yani. El önemli burada. Bak çevirmesini, evirmesini elle yapıyorsun zaten. Ayakkabı önemlidir yani, boyalı ayakkabı. Ayakkabı giyiyorsan, kundura giyiyorsan boyasını dikkat edeceksin. Yani şık bir erkeğin ayakkabısı her zaman boyalıdır.
Tabii Mersin'de o zaman iş güç yok. İşi olmayan kahvede oturuyordu. Yaşlı maşlı öyle işsizler hep kahvedeydi. Biz de kaç yaşındayız? 5-6 yaşında ekmek parası kazanıyoruz tabii. O zaman 500 kuruştu. 1 milyondu ayakkabı. Ayakkabı boyamak 1 milyon. 150 kuruş. Yani güzel paralardı. O zaman az paraydı ama değeri vardı yani. Değeri vardı. Ben simit de sattım mesela. Simit de sattım. 40 tane simit alıyordum. Tamam mı? O zaman parasıyla 10 TL işte. 10 TL'ye 40 tane simit alıyordum. Adam veriyordu işte, parasını vermiyordum. Hepsini satıyordum. 10 tanesi kaç liraydı? 500'den 20 kağıt geliyordu işte. Aynen 20 kağıt mı diyordu. Yarısını götürüyordum fırına veriyordum. Yarısı da bana kalıyordu. Güzel günlerdi. Millet gezerken, tozarken biz çalışıyorduk. Hem iş hem okul. Bizim hayatımız böyle geçti işte. Pişman mıyız? Pişman değiliz. Ama yaşamak da isterdik be çocukluğumuzu. Öyle toya toya, güle güle, oynaya oynaya. Yani yaşamak da isterdim. Ama her şeyde vardır bir hayır. Yani erken adam olmuşuz biz. Erken hayata atılmışız. Onun enkazı var insanın üzerinde biraz da. İşte onu da atamıyorsun. Ömür boyu senin kafanın içinde. Nasıl bir yere gelirsen gel, istersen zengin ol, lüks yaşa, onu atamıyorsun abi, o enkazı kafanda atamıyorsun. İşte şöyle öyle bir sıkıntısı oluyor böyle şeylerinde. Allah inşallah bize başarılı olmayı nasip eder. Ne diyelim? Amin diyelim bak. Baba görüyor musun ayakkabıyı? Jilet. Yani bu ayakkabı boyamak sanat ister. Boyanı alacağım bak. Yedireceğim böyle. Tamam mı bak. Normalde bu laci ayakkabısı. Laciye siyah vuruyor. Boya ne yap? Zaten ha laci ha siyah. İkisi de koyu. İkisi de koyu. Bizim hayat gibi.
Yaşamak ölmekten daha zor geliyor, geliyor. Yani ben hayatımda iki tane, üç tane dönüm noktası var benim. Yani birincisi tekstilden çıkıp Laleli'ye girmem oldu. O zaman tekstildeyim, ortada sürünüyorum. Gelen vuruyor, gelen bağırıyor, giden bağırıyor. Lan diyorum ben ne yapacağım? Gittim makineyi öğrendim. Tamam mı? Makine öğrendim dedim. Makine olunca sanki dünya benim olacak. Kendi işim, oturarak iş yapıyorsun. Kimse sana bir şey demiyor filan. Ama bir baktım makineyi öğrendim, daha çok sıkıntı oldu. Bu sefer köle gibisin, hiç hareket edemiyorsun. Sabah 8, akşam 7. Tamam mı? Tekstil hayatı. Abi git git bitmiyor. Her gün aynı, her gün aynı. Ben sıkıldım dedim, iş değiştireceğim. Laleli'ye girdim. Tamam mı? Dükkanda hamallık ediyorum bu sefer. Sonra bakıyorum turist murist görüyor adamlar. Turistler seninle konuşuyor. Para gördün, döviz möviz dolarları gördün. Ne bileyim bir böyle insan içine girdik yani. Ya dedik biz boşuna tekstilde 7 yılımızı çöp etmişiz. Ondan sonra bir vizyonum açıldı orada zaten. Açıldıktan sonra işte bir askere gittim. Askere Manisa'ya gittim, Hacı Milli. Oradan da Hakkari'ye. Yani Hakkari'yi beklemiyordum. Aslında giderken de tahmin etmiştim. Yani dedim bana Doğu çıkar yüzde yüz dedim de. Gittim. Buz gibi. 12 bir kar var. Ben hayatımda bu soğuğu hiçbir yerde görmedim. Hakkari'deki soğuğu. Ama orada da ben çoğu şeyin farkına vardım askerde. Mesela ben hiç yaşamamışım askerden önce. Hiç yazı hissetmemişim. Mesela kışı hiç hissetmemişim. Yani öyle boşa yaşamışım. Yani robot gibi hayat yaşamışım. Askerde anladım. Çünkü 12 saat nöbet tutuyorsun. Tamam mı? Böyle bir kulübe gibi bir yer ama kulübe de değil. Böyle kumdan zaten her yerden hava var, kar geliyor. Bir soba odun sobası. Kendin yakıyorsun. Öyle 12 saat dağa bakıyorsun, dağ sana bakıyor. Öyle düşünüyorsun 12 saat. Düşünecek çok vakit oldu orada. Yani dedim böyle yapsam böyle olurdu. Geçmişteki hatalarını düşünüyorsun. Gelecekteki planlarını düşünüyorsun. Düşünüyorsun da düşünüyorsun.
Düşünüyorsun. İşte askerlik tam bitti dedik. Tam dedik bir hafta sonra evdeyiz. Korona çıktı. Askerliği bir ay fazla yaptık. Düşünsene. Hakkari'desin. 2 gün sonra eve gideceksin. Birden 32 yani bir ay fazla yapıyorsun. O da çok. Biz o bir ay bir sene gibi geldi bana zaten. 100 sene gibi geldi. Tam askerlik bitti. Uçağa bindim Hakkari'den. İstanbul'a doğru yola geliyorum. Ya uçaktayken öyle bir derin bir böyle bir düşünce geldi bana. La oğlum ben gidiyorum, ben ne yapacağım bu sefer? Ne yapacağım? İş yok, meslek yok. Ne yapayım, ne edeyim? Uçaktayım ha. La oğlum sevinsene. Askerliğin bitmiş. Sen neyi düşünüyorsun? Ama işte ben sevinemedim. Düşünmeye başladım. Düşündüm, düşündüm. Bir uçak indi. Tamam mı? Uçaktan bizim bir arkadaş bizi aldı. Bizim semtimize bıraktı Sultan Gazi'ye. Oradan mahallede kendim böyle herkes bana bakıyor sanki dağdan gelmişim. Ben dağdan gelmişim zaten de bir anda mutluyum, bir anda hüzünlüyüm, bir anda kafa karışık. Değişik duygular yani. İnsan böyledir işte. Bazen hayatta böyle dönüm noktaları olur. Sonra geldim, dedim ne edeyim, ne edeyim. Dalili'ye gittim, başka bir yerde çalıştım. Sonra oradan da dedim ben yurt dışına çıkacağım. Oo, ayakkabıya baksana baba, cilet. Vallahi cilet. Yani bu ayakkabı sonra stres gitti ya. Bu hobi ister. Bak kafamı dağıttım. 10 numara oldu abi. Hayat çok zor. Hayat zor değil aslında hayat. Hayat hiç zor değil. O neydi? Hayat cüret ettiğin kadar, hayat sana cüret ettiğin kadar cömert davranır. Aynen öyle yani. Bazen cüret edeceksin baba, isteyeceksin. Diyeceksin ki ben istiyorum. İstiyorum lan, onu istiyorum, bunu istiyorum, istiyorum kardeş, alacağım ben. İstiyorsam alacağım. Bedeline vereceğim ve alacağım. O kadar. Bazen cesur davranacaksın bazen. Her zaman cesur olacaksın. Yani kaybedeceğin en kötü ne olur?
Yanlış insanlar olur. Hayatta kaybedeceğin en kötü şey olur biliyor musun? Yanlış insanlar olur. O da boş ver. O ne der, bu ne der. Derler, insan hep der. İnsan eşi de der, dostu da der. Herkes bir şey der. Ama en son sen kalıyorsun. En son sen kalıyorsun kendine. Kendine baş başa kalıyorsun. Yalnızlığınla, derdinle, sıkıntınla. Zor be. Sen kalıyorsun. Bir Allah'a bak. Allah bırakmaz mesela Allah. Ben hatırlıyorum yani. Bak Mersin'de saat kaç? Saat böyle 7-8 olmuş. Simitleri almışım. Tamam mı? 10 tane simit kalmış. Hava buz gibi. Allah'a dua ediyorum. Allah'ım bu simitler bir satayım da bir eve gideyim. Bir satayım da bir eve gideyim. Tamam mı? Öyle bir çarşı var Mersin'de, bilmiyorum. Mersin'i bilen bilir yani. O merkeze gidiyorum. Bir sürü kahve var. Sola bırakın kendini, aşağı gidiyorsun. Bir kahveye böyle gittim. Bir adam geldi, tamam mı? Dedim simit ne kadar? Dedim 500 kuruş. Dedi hepsini ver. Hepsini sattım, eve doğru gidiyorum. Bir anda mutluyum. Vay be. Simitler bittiğin zaman sonra bir simit kalıyor böyle. Tamam, bir simidi kendime ayırıyorum. Bir tane ayran. Üf, onun tadı var ya, hiçbir yemekten güzel değil. Bir simit bir ayran çok güzel bir ayrı bir tadı var yani o zamanın şeyiyle. Simitlerini satmışsın, paran cebinde. Bir ayran bir simit böyle oturuyorsun. Bizim burada nehirler var, kanallar. Karşıda öyle oturuyorsun. Simitin yiyorsun evinde, can gidiyorsun evine, parayı anana veriyorsun. Yani güzel günlerdi. Her şey eskiden güzeldi. Eskiden. Yaşamak lazım ya her şeye rağmen. İyisiyle, kötüsüyle. Anılar ama güzel anılar biriktirin. Kafanızda güzel olan. Çünkü zaman çabuk geçiyor. Çok çabuk geçiyor. Mesela ben 15 yaşımı hatırlamıyorum. 15, 16, 17, 18, 20 hatırlamıyorum mesela. 7 yaşımı da hatırlamıyorum. Çünkü kafa hep, nasıl söyleyeyim, hep çalışmışım. Ne bileyim, parka gitmemişim, oynamamışım. Hep çalışmışım, hep böyle iş. Ne yapalım, ne edelim, eve nasıl destek oluruz. Hep bu kafadayız yani. O da biraz sıkıntı yani. Ben hatırlamıyorum mesela çocukluğumu, hiç hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum. Çocukluğuma bir özlem var aslında. Buradan hakkı var yani bende çocukluğumun. Helal olsun. Onun hakkını nasıl öderiz? Bu kadar. Bu videoyu bakayım YouTube'a yüklerim. İzleyen arkadaşlar varsa beğensin. Öyle işte. Sıradan bir hayat. Herkesin derdi de, hikayesi de, mazisi de kendine ağır gelir. Bizim de o misal işte. Hadi görüşürüz.